Arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Bugün gördüğünüz gibi yine Nulls Brawl'dayım. Evet, bakın, Brawl Stars değil, Nulls Brawl'dayım. Ve bugün oyuna gelen yeni kostümleri puanlayacağız. Ve arkadaşlar yanlış anlamayın. Ben böyle kulüpleri arkadaşlar şöyle mini game oynamak... Oğlum, kimse aktif değil. Ben böyle kulüpleri arkadaşlar mini game oynamak için giriyorum. Yani yanlış anlamayın.
Aynen.
Neyse, lafı daha fazla uzatmayalım ve videomuza başlayalım. İlk olarak Şerif miydi? Evet, Şerif Shelly. Yani bu mega kutulardan çıkan bir kostüm. Zaten pek bir efekti yok. Sadece emoji veriyor. Şöyle bakalım. Evet, şöyle bir kostüm emojisi veriyor. Yani fena değil fakat yani efekti falan olmadığı için zaten güzel değil. 10 üzerinden 4'ü hak ediyor. Sıradaki kostümümüz arkadaşlar Minotaur Bull. Minotaur Bull, evet. 200 elmaslık bu arada giveaway kostümü, yani Brawl Stars'ın kendi resmi hesabında verilen bir kostüm çekiliş olarak. Güzel bir kostüm. 200 elması hak edecek bir kostüm. Bayağı iyi efektleri falan, hemen gösterelim. Bu arada oyunun sesi gelmeyebilir. O yüzden mikrofona koyduğum için zaten. Yani güzel bir kostüm. O ulti efekti bayağı iyiymiş. Tamamdır, kötü bir kostüm değil, çok iyi bir kostüm. 10 üzerinden 9'u hak ediyor. Evet. Şerif yardımcısı Brock kostümü. Bu da zaten bu Şerif Shelly, bu da Şerif yardımcısı Brock. Fena değil yani, beyaz kostüm zaten efekt falan da vermiyor. Emoji veriyor muydu? O bu sefer emoji de vermiyor. Yani emoji vermiyor falan. 10 üzerinden 2. Görünüş bakımından iyi ama efekt falan yok. O yüzden fena değil. Sıradaki kostümümüz arkadaşlar Korsan Barley kostümü. 150 elmas, yani 5000 mücevhere satın alabilecek çok iyi bir kostüm Barley için. Hatta Barley'in en iyi kostümü muhtemelen. Usta Barley de çok iyi fakat Korsan Barley daha güzel. Bunun efektleri ben tam bilmiyorum. Çok oynamıyorum zaten Barley. Hemen bunun efektlerine de bakalım. Evet, vuruşunda bir tane oyun donuyor. Vuruşunda böyle bir şey, bir şişe atıyor ve yerden ahtapot dokunaçları mı? Evet, ahtapot dokunaçları çıkıyor. Normal atalım. Aynen, bayağı iyi bir kostüm. Şöyle bununla da zaten 5 tane falan atıyoruz. Yani fena değil. Güzel bir kostüm. 10 üzerinden 7 verilir. Sıradaki kostümümüz İhtiyar Dynamike. Klasik Dynamike'dan bir farkı yok. Emoji veriyor bir tane galiba. Hemen bakalım. Emoji, evet, emoji veriyor bir tane. Yani emoji dedim bu arada arkadaşlar, rozet. Yani ben emoji demeyi daha çok seviyorum. Yani fena değil, sarı renk. Oğlum gidin lan.
Evet, sarı renk Dynamike'a yakışmış bence. Yani söyleyecek bir şey yok. Kafasındaki civciv de boz olmuş. Fena değil. 10 üzerinden 4. Evet, 4. Buradaki kostümümüz arkadaşlar 3 tane kostüm. Rico'nun Hükümdar Rico, Mücevher Hükümdar Rico ve Elmas Hükümdar Rico. İlk olarak normal Hükümdar Rico zaten bir pin seti veriyor. Rozet seti. Bir profil simgesi veriyor ve bir sprey veriyor arkadaşlar. Fena değil. Bedava alınacak bir kostüm zaten. O yüzden 10 üzerinden 9.5. Yani o kadar da şey değil. Bunun sonraki kostümlerde arkadaşlar renk seçenekleri var. Mücevher Hükümdar Rico. Bu bakın normalde kötü ama dönüşünce bakın bayağı iyi bir kostüm oluyor. Bu arada hepsinin efektleri aynı. Yani vuruş efektleri aynı. Sadece görünüşleri değişiyor. Bu da güzel. Buna da 10 üzerinden 9 verilir. Fakat en iyisi kesinlikle arkadaşlar bu Mor Rico. Yani Elmas Hükümdar Rico. Bu kesinlikle 10 üzerinden 10'u hak eden bir kostüm. Bayağı baksanıza mor renk çok yakışmış. O yüzden 10 üzerinden 10'u hak ediyor. Kostümümüz arkadaşlar. Evet, Jack'in kostümü. Mürekkep balığı Jack arkadaşlar 79 elmaslık. Bayağı iyi bir kostüm. Hemen efektlerine de bakalım zaten 79 elması kesinlikle hak ediyor. Buna benzeyen bir tane de arkadaşlar Bonnie'nin kostümü var. O da güzel. Şimdi düz vuruşunda böyle renkli dokunuşlar atıyor. Ultisi ise arkadaşlar çok efsane. Bakın gördüğünüz gibi zaten böyle ahtapot gibi çekiyor içini. Yani ben bayağı beğendim. 79 elmasla çok iyi bir kostüm. Belki alırım. Jack fazla oynamıyorum ama. Neyse, bu kostümü de 10 üzerinden 7.5 verilir. Neyse, sıradaki kostümümüz arkadaşlar Medusa Emz. Safir Medusa Emz ve Yakut Medusa Emz. Yakut değil mi? Yakut. Evet, Medusa Emz fena değil bu kostüm. Görünüş bakımından, efekt bakımından. Yani sprey falan veriyor mu bilmiyorum ama profil simgesi ve emoji veriyor. 10 üzerinden 7.5 verilir. Yakut Medusa Emz pek bir farkı yok. Sadece kırmızı oluyor saçı zaten. Bir de ten rengi galiba turuncu oluyor. Yani 10 üzerinden 6 verilir. Fakat Safir Medusa Emz bence daha güzel. Buna da 10 üzerinden 7 verilir. Sıradaki kostümümüz Athena Piper kostümü. 200 elmasa Piper'ın en iyi kostümü kesinlikle değil. Kesinlikle. Athena Piper kostümü bayağı iyi bir kostüm. Kesinlikle. Yani efektleri olsun, görünüşü olsun. Yani Piper mainleri sevindirecek bir kostüm oldu. O yüzden 10 üzerinden 7 veririm. Çünkü ben Piper pek oynamıyorum. Sıradaki kostümümüz arkadaşlar 3 tane kadar kostüm var. Mağara adamı Frank arkadaşlar. Taş devri Frank ve Şemsiye Frank. Mağara adamı Frank arkadaşlar bir rework, yani normal kostüm aslında. Fakat değiştirilmiş hali. Yani 10 üzerinden 6 verilir. Taş devri Frank bence normal Neydi? Mağara adamı Frank'ten daha kötü. Çünkü arkadaşlar, Frank bu kostümde insana dönüşüyor. Bakın, insan teninde. Fakat ben insan olmadığım için bu kostümü daha az beğendim. O yüzden 10 üzerinden 4 veriyorum. Ve Şemsiye Frank. Görünüş bakımından fena değil. 29 elmasa bir kostüm. 10 üzerinden 5 verilir. Sıradaki kostümümüz arkadaşlar Dokungaç Bonnie. 79 elmasa bayağı iyi bir kostüm. Efektlerine bakmayacağım ama çok güzel bir efektleri var. 10 üzerinden 7.5 verilir kesinlikle. Sıradaki kostümümüz Kaplumbağa Gale kostümü. Yani 150 elması fena değil fakat yani Gale'ın şu 3 kostümü, bakın, Tüccar Gale, Fındık Kıran Gale ve Squeak avcısı Squeak avcısı Gale arkadaşlar. Bu kostümler zaten 1000 kat daha iyi şundan. O yüzden buna da 10 üzerinden 5 verilir. Angelo'nun Dionysos Angelo kostümü. Bu da 79 elmasa bayağı iyi bir kostüm. Zaten Angelo'nun ilk efsane kostümü. 79 elması hak edecek bir kostüm, 10 üzerinden 8 verilir. Efektleri falan da güzel. Kötü çocuk biri arkadaşlar. 29 elmasa belki de alınabilecek en iyi kostümlerden biri. Pin falan vermiyor fakat yani görünüş açısından fena değil. 10 üzerinden 4.5 verilir çünkü 30 elmaslık bir kostüm. Sıradaki kostümümüz arkadaşlar gördüğünüz gibi Mr. Ejder meyvesi. Yani 150 elmasa fena değil fakat yani şu 80 elmaslık kostüm mesela bu veya şu daha güzel bence. Ama 10 üzerinden 6 verilir. Sıradaki kostümümüz Aquamarine Sprout arkadaşlar. 29. sezonun aşamalı kostümü olacak bu da. Bu kostüm de arkadaşlar çok tatlış bir kostüm. 150 elmaslık bir kostüm. Yani kesinlikle hak ediyor, zaten bedava alınabilecek. O yüzden 10 üzerinden 7, yok 7 değil 8 verilir. Kesinlikle 8 verilir. Denizlerin Fatihi Ruffs kostümü. Bu kostüm de One Piece'a bir gönderme. Eğer anime izliyorsunuz zaten biliyorsunuzdur. Bunu niye dedim lan ben? Evet, bu kostüm de bayağı iyi bir kostüm. Korsan temasında. Zaten denizlerin hakimleri temasında çok iyi bir kostüm. 150 elmasa alınabilir. Yani Ruffs'ın en iyi kostümü denilebilir. Mesela şu 3 kostümden daha iyi bence. O yüzden 10 üzerinden 8 veririm. Sıradaki kostümümüz ise yine One Piece'a gönderme olan Korkulu Doğuk kostümü. Bu kostüm de 150 elmasa alınabilecek. Zaten Doğuk hayranlarının bayılacağı bir kostüm. 10 üzerinden 7 verilir One Piece olduğu için. Arkadaşlar, yeni gelecek karakterin Receiver Clancy kostümü. 29 elması aslında çok bir fark yok. Sadece sarı renge boyanıyor ve ne bileyim kumarbaz kostüm galiba. Kurambaz neydi ya? Kumarbaz bir kostüm. Fena değil fakat 10 üzerinden 3'ü hak ediyor bence yani. Çok bir değişiklik yok. Sırada arkadaşlar az kostümümüz kaldı. Sandy'nin arkadaşlar Deniz Anası Sandy. Bu da 29. sezonun arkadaşlar Brawl Pass kostümü olacak.
Yani fena değil ama Kabus Sandy tabii ki de daha iyidir. Bu kostüme de 10 üzerinden 6 verilir. Bir de arkadaşlar Brawl Pass Plus'la gelecek iki kostüm daha. Neon Deniz Anası Sandy arkadaşlar. Bu bence öncekine daha güzel. Öncekinden. 10 üzerinden 7 verilir buna. Ve parlak deniz anası Sandy. Bunu pek beğenemedim. 10 üzerinden 4,5 veriyorum. Tamamdır. Sıradaki son kostümümüz galiba. Son kostümümüz arkadaşlar Patenci Amber kostümü, Supercell Make kostümü ve 150 elmas 5000 mücevhere satın alınabilir. Yani güzel bir kostüm bence. Amber'ın en iyi kostümü mü? Bence evet. Yani şu kostümden bile daha güzel olabilir. O yüzden buna 10 üzerinden 8,5 verelim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Tüm kostümleri puanladık. Umarım videoyu beğenirsiniz. Böyle sesli videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Şu anda 500 abone hayalim var. Ve video like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.